Ve gazetecimiz Çetin Bey.
Araç sürücüleri sağ tarafta devam edin. Araç sürücüleri kortejin peşine takılmayın, sağ tarafta devam edin.
İtaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz. İtaat etmiyoruz. 1857'de New York'ta bir tekstil fabrikasında yakılarak öldürülen emekçi kadınlara selam olsun. Bugün yine onları anıyor, emeğimizi sömürenlere karşı töre cinayeti ve namus cinayeti adı altında bizi öldürenlere karşı, eril zihniyetin zulmüne karşı renklerimizi birleştirerek ve isyanımızı büyüterek mücadelemize devam ediyoruz. 6 Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinin etkileri hala devam ederken bu yılki anmamızı depremde yakınlarını yitiren depremzede ve kadın olarak mağduriyetini bile dile getiremeyen kadınlara adıyoruz.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Depremin yıkıcı enkazı altındaki kadınların sesi olmak, dayanışmanın birleştirici gücü ile bu yıkımdan umudu yeşertmek için buradayız. Bütün baskı ve engellemelere rağmen sokakta, meydanlarda, iş yerlerinde konuşan, tartışan, dönüştüren biz kadınlar bu süreçte de yardım toplama ağlarında, arama kurtarma faaliyetlerinde, enkaz başlarında, deprem bölgesinde yılmadan, yorulmadan dayanışma ağlarını öre öre ilerliyor. Yaralarını sarmak için mücadeleyi büyütüyoruz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Kadınlar birlikte, birlikte güçlü. Patriarkanın kadınları mahkum ettiği tırnak içinde kader planını kabul etmiyoruz. Kadınların en temel ihtiyaçlarının bile karşılanmadığını biliyoruz. Birçoğunun evi yıkıldığı için eski kocasına dönmek zorunda kaldığını ve eril şiddete maruz bırakıldığını, uyurken üzerine eski kocası tarafından kaynar su dökülerek yakıldığını biliyoruz. Bu zihniyetin mağduru olan kadınları yıllar yılı yaşadıkları zulmü, şiddet biçimlerini, faillerini yakından tanıyoruz. Tüm bu kadınların haklarını savunmayı bir borç biliyoruz.
Ne depremle, ne savaşla, ne şiddetle öldürülmek istemiyoruz.
Ne depremle, ne savaşla, ne şiddetle öldürülmek istemiyoruz. Ne depremle, ne savaşla, ne şiddetle öldürülmek istemiyoruz. Şimdi bir kez daha eril zihniyetin, eril iktidarların kadının bedeninden, emeğinden ve ekmeğinden elini çekmesi için daha yüksek sesle haykıralım. Kadın özgürleşmeden toplum özgürleşemez. Daha özgür ve eşit toplumlara direne direne kavuşacağız.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Sendikasız, sigortasız, güvenceli iş talebinde ısrar ediyoruz ve İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Selam olsun direnen emekçi kadınlara. Selam olsun LGBTİ artılara. Selam olsun Afganistan'da ve İran'da toplumsal yaşamda var olmak için mücadele eden kadınlara. Selam olsun bugünün ve geleceğin özgür, emekçi kadınlarına. Selam olsun eşitlikçi yeni bir dünya emek veren tüm kadınlara.
Geceleri de, meydanları da, sokakları da terk etmiyoruz.
Geceleri de, meydanları da, sokakları da terk etmiyoruz. Geceleri de, meydanları da, sokakları da terk etmiyoruz. Selam olsun göğün yarısına. Selam olsun kavganın gülen yüzüne. Selam olsun gül olana, gül kokana. Zalime, zulme siper alana. Kadına, emekçi kadınlara selam olsun. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın
kadın dayanışması. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.
Yineka, Zoe, Eleftheria.
Yineka, Zoe, Eleftheria.
Yineka,
Zoe, Eleftheria.
Evet, kadınlar Gökçeada'da basın açıklaması yaparak
Yürüyüşümüz ve anmamız burada sona ermiştir. Gelen bütün kadınlara, bizi destekleyen herkese çok teşekkür ederiz. Nice umutlu ve eşit 8 Mart'larda buluşmak dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.
Daha güçlü alkışlayın, daha güçlü alkışlayın.
Dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!